Dolunay, sen var ya sen.
Kız! Sen bayağı manyaksın.
Ha ne oluyor be? Oradan beni mi seyrediyorsun sen deli?
Ben deli. Mehtap'la sohbet edip gülen ben miyim, sen misin acaba? Kız, Atarlı'yı sevmiyorsun diye şu an takma adını değiştirdim biliyor musun? İyi oldu, mahallede de eksikti. Deli Gülistan. Kız! Deli Gülistan! Deli! Deli! Deli Gülistan! Günaydın canım.
Aa günaydın, ne haber? Ne yapıyorsun ya sen orada?
Komşu! Komşu olduk mu sana kız? Gitmiyorum ben buradan. Merak etme, komşulara karşı sarışın ve edepsiz kişiliğimden ödün vermiyorum.
Aa, problem. <laughs> İş bitti, sana gerek kalmadı. Arkanda iz bırakmadan kaybol hadi.
Şşt! Her zaman fiziğimle olsun, karakterimle olsun bulunduğum her ortamda iz bırakan kişiyimdir canım. Kusura bakma, altı aylık kirayı peşin ödemişsin. Hiç israf sevmiyorum, burada kalıyorum ben.
Deli misin sen ya? Evin yok mu senin kardeşim?
Bir arkadaşım tuttu eve çekyat atıp kalıyordum ama burada daha iyi. Nezih mühitte, eşyalı ve kısmi deniz manzaralı.
Ya ev değil ki orası. Hap kadar yer. Büyükçe bir kadın çantası sayılır.
Olsun, bizim Nuhut oda bakla sofa, gavurların kozi dediği tarzda.
Ya orada oksijen yetmez insana.
Demek ben bakteriyim, oksijena ihtiyaç duymuyorum, oldu mu bebeğim? Zaten arkadaşlar bana hep çok mikrop bir tipsin derler. Bunun altını çiziyorum ve fazla bulaşmamanı tavsiye ediyorum.
Neredesin? Çok özledim seni. Onları atlatıp gelebilecek misin? Aşağıda mısın? E, göremiyorum seni. On dakika görüşelim ne olur. Tamam, tamam hemen iniyorum aşağı.
Atarlı Gülistan!
Ne?
Demek atarlı Gülistan çok da tutarlı bir Gülistan değilmiş. Kız neyin peşindesin gizli gizli? Ne yapıyorsun orada, neye bakıyorsun? Yangın merdiveninde mi kaçacaksın aşağı, ne yapacaksın?
Aa, burası en üst kat hanım. Deli mi ne ya?
Ne var ki? Seven ne yapmaz? Sevgili mi bekliyor aşağıda kız?
Terbiyesize bak ya. Ne münasebet. Kardeşim edebinle evinde otur. Biraz da özel hayat gizliliğine saygı. Aa.
Özel hayatın gizliliği peşinde olaydın. Gelip apartmanını benim evimin ne dibine dikmezdin herhalde. Buradan bir bakıyorum, sizin salonda kanepede oturan ananın topuk tikenini bile görüyorum ya. Ne oluyor kız?
Şşt!
Aa! Anam pis mi marjinalist bunlar mı ya?
Hiç mi yok?
Gülistan Hanımcığım, inanın çeyrek davetiye bile olsa verirdim ama hiç yok. Emir'de ve Açılay'da var o davetiyelerden ama onlar da gidecekler galiba defileye.
Sen davetli değilsin demek. <laughs> Allah Allah. O kadar da dergilere gidip böyle koştura koştura poz veriyorsun. Demek gene de adam yerine koyup da <laughs> binaenaleyh belli kimselere davetiye gitti o vakit ha?
Muhakkak. Ve demek ki siz de onlardan değilsiniz.
Maşallah bu havası iyi geldi. Çenen iyice serpilip büyüdü burada.
E İstanbul'da oluyorum yavaş yavaş. Yardımcı olamayacağım.
Ay senin yardımına kalmadık gülüm ya. Ben de Nur Hayatım'dan isterim. Onda on on beş tane vardır. Şoförüyle yollar fırt diye. <laughs> Allah Allah ya. Bu da kendini fasulye gibi nimetten sandı.
Ne kıvırıyorsun Atarlı? Gel bakayım buraya. <laughs> Kız vallahi o kocaman cüsseli böyle tırsıp kertenkele gibi içeri kaçmıyor mu? Bir neşemi buluyorum ki. <laughs> Günde üç beş yapıyorum böyle buna.
Hay! Ay kızım niye öyle duruyorsun ya? Niye kapıyı çalmıyorsun?
Çalınca delikten bakıp açmıyorsun.
Bu ara başımızda randımanlı bir bela dolaşıyor ama Allah sonumuzu hayretsin. Bir tersliktir gidiyor.
Beni mi diyorsun?
Yok yavrum, biz sana bayılıyoruz. O nurlu yüzünle kapıda beliriyorsun ya. Sanırsın Uğur böceği gelmiş. Senin üstüne şeker ekip hıttırı hıttırı yiyesin var. <laughs> Yok, başka mevzular var. Yani işler mişler bir yantırı yunturu gidiyor. Bir tuhaf komşular, bir şeyler.
Gezegenler yüzünden.
Ha ondan. Ay Plüton bize uyuz olduysa bayramda gitmedik diye. Ama ne yapalım, yeri sapa.
Gerçek bu. Gezegenler sıralandı. Dünya yeni bir döneme giriyor.
Ne dönemi o? Koca karı soğukları mı? <laughs>
Maya takvimine göre yirmi bir Aralık dünyanın sonu.
Ha, o lafı duyduydum da ben.
İnsanlık yeni bir kafaya giriyor. Büyük hareketler yapma, radikal kararlar alma. İletişim kanalları açık, düşündüklerine dikkat et, gerçek olur.
Ha. O zaman yavrum sen bu aralar kendine çok dikkat et.
Şehmuz! Beni kesiyor adam. Yaşından başından utan. Tuh senin suratına. <laughs> Ne diyor bu Şehmuz?
Ne kesmesi ya, tövbe tövbe.
Fadip!
Ah yarasını gülüm. Yalancı mı diyorsun sen bana? Ben iftira mı atıyorum ya? Kenardan kenardan bir eyle bakıyorum, bıyık burmalar bir şeyler.
Yapma ama kızım, çarpılırsın vallahi.
<laughs> Yalnız ve ahlaklı bir kadına bir su damlası kadar güzel diye sarkıntılık ya. Ayıptır.
Aa, yalancılık yapma kızım. Namuslu ol, ahlaklı ol. Bak kaç yaşında görmüş geçirmiş bir adamım ben.
Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır amca.
Kimin lafıydı bu yahu?
Anonim. E, konu bu değil. Ben namusuma laf ettirmem. Altı koca eskittim. Hiçbirinin namusuna leke sürdürmedim. Sakın bir daha oradan böyle göz kırpma bana.
Şehmuz göz mü kırptın bak söyle.
Aa, yetti ama gir içeri kızım. Münasebetsiz pislik.
Ne? Ay komşular bayılıyor. Bir hanımefendiye nasıl hitap bunlar? Köyünüze geri dönün ya, bozdunuz buraları. Bundan başka İstanbul yok kardeşim.
Sen kimsin ki? Bizi beğenmiyor.
Ay! Keserim kendimi. Girin içeri, keserim kendimi.
Aa, aa, hanımefendi böyle olmaz ama ayıp oluyor. Babacığım siz buyurun girin içeri, ben konuşacağım. Buyurun buyurun girin siz, şey yapmayın. Hanımefendiciğim, komşuluk böyle olmaz. Bu insanlar bugün buradalar, yarın memleketlerine dönerler. Sonra niye böyle yaptım diye üzülürsünüz ama olmaz.
Dönsünler. İstanbul böyle yerlerse daha neler edeceğim onlara. Yaşatmam ki burada. Cihangir, seni yeneceğim ulan.
Tamam lan, para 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 vereceğiz paranı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.